Arkadaşlar merhaba. Ee, biz Yapı Elemanları bir dersi Grup üçten M E S grubu olarak Yıldız Parkı'nda fotoğrafçı atölyesi tasarladık. Öncelikle grup arkadaşlarım kullanıcı olarak beni seçtiler. Ee, burada benimle ilgili bazı bilgiler var. Ee, gereksinimlerden bahsedecek olursak, e, kullanıcının fotoğrafçılık ekipmanlarını depolayabileceği e, ve ekipmanlarını bulunduğu konumdaki diğer amatör ya da profesyonel fotoğrafçılarla kiralayabileceği bir mikrobina düşündük. E, yine kullanıcının ve diğer fotoğrafçıların çektikleri fotoğraflarını e, dijital ortamda düzenleyebileceği, gerekirse baskı olarak edinebileceği e, bir çalışma ortamında dahil ettik. Ayrıca kullanıcının ya da ziyaretçilerin fotoğrafçılarını sergileyebileceği bir sergi alanı, küçük bir bekleme alanı ve ıslak hacimi de tasarımımıza eklemiş olduk. Burada kullanıcının ve fotoğrafçıların genel olarak ihtiyaç duyduğu ekipmanları görüyoruz. E, işte gövdeler, lensler, e, tripodlar, aydınlatma setleri gibi. Bu ekipmanların çekim yapılacak alana taşınmasının zorluğu ve e, bireysel olarak edinmenin maddi açıdan zorlukları sebebiyle fotoğrafçıların yoğun olarak ziyaret ettiği bir konumda e, bu ekipmanların kiralanma yoluyla temin edilebilmesi fikrinin etkili olabileceğini düşündük. E, tüm bu, tüm bu analizlerimizi göz önüne alarak çalışma alanı olarak Yıldız Parkı'nı seçmeye karar verdik. Çok merkezi bir konumda olması, şehir hayatında çoğunlukla göremeyeceğimiz farklı çeşitlerde bitkilere ve hayvanlara ev sahipliği yapması, birçok tarihi yapının bulunması burayı fotoğrafçılar için önemli bir konum yapıyor. E, düğün fotoğrafçılığı için de oldukça tercih edilen bir alan. Ayrıca kullanıcının doğayla iç içe olma isteğini de tatmin ediyor. Bu yüzden tercihimiz bu, e, bu yönde oldu. Konum olarak Yıldız Parkı'nın bu bölümünü tercih ettik. Ee, önü açık ve göl manzarası var. Hem de Yıldız Parkı içerisinde merkezi bir konumda. Ulaşım olarak park içerisindeki taşıt yoluna da yakın. Ee, yanda da bölgeye düşen ortalama yağış miktarı ve ortalama sıcaklıkları görüyoruz. Daha büyük bir ölçekten bakarsak konumumuz bu şekilde. Ee, sağ tarafta da proje alanımızın fotoğraflarını ve kabaca binamızın kapladığı alanı görüyoruz. Yıldız Parkı'nda ve proje alanımızda görülen redzonal toprağın özelliklerini burada listelemeye çalıştık. Kütlemizin oluşumundan bahsedecek olursak, daha önce de bahsettiğim gibi ulaşım ve manzara olarak etkili bir e, alanı seçtikten sonra hakim rüzgar yönünü köşesine alacak şekilde e, gün ışığının geliş açısını ve manzara konumuna göre kütlemizi yönlendirdik ve oluşturduk.
Burada kütlemizin çevresiyle beraber bir modellemesi var. Cephelerimiz bu şekilde. Ahşap kompozit kaplama ve e, taş kaplamayla şekillendirdik. E, ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Binamızın e, dış kaplamalarını ve pencere konumlarını kullanarak cephe tasarımını e, fotoğraf makinesinin gövde kısmının soyutlanmasıyla oluşturmaya çalıştık. E, malzeme seçimlerimiz ve diğer etkenler sebebiyle e, değişimler oldu. Fakat çıkış noktamız bu şekilde. E, bunu da belirtmek istedim. E, iç mekan olarak e, burada da yine merdivenin altında ekipmanların kiralanması için sergilendiği alanı, e, seçilen fotoğrafların sergilendiği bölümü ve bekleme alanını, ıslak hacimi, e, merdivenle ulaşılan asma kattaki çalışma odasını görüyoruz. E, bu da ıslak hacimimizin bir görseli. E, vaziyet planı, kat planları, kesitler ve görünüşlere geçecek olursak. E, vaziyet planında kuzey yönü, kuzey yönü bu şekilde. E, yapımızın manzaraya göre yönelimi, e, izoips çizgileri, yolla olan bağlantısını da burada görebiliyoruz. E, planlara geçecek olursak da bu zemin kat planı. E, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Normalde dış kaplamayı bir bölü yüz ölçeğinde plan ve kesitlerde göstermiyoruz. Fakat kütleyi ve cepheyi etkileyecek büyüklükte oldukları için e, Polat Hoca'yla da görüşerek bu şekilde yaptık. E, kaplamaların e, kesitlerini daha saydam bir tarama çizgisiyle göstermiş olduk. E, bu şekilde e, bir adım taşıyla binamıza ulaşıyoruz. Daha sonra e, iki basamak çıkarak giriş bölümüne ulaşıyoruz. İçeri girdiğimizde çok amaçlı alan bizi karşılıyor. on beş metrekarelik e, işte e, sergileme alanı, bekleme alanı şeklinde. E, şu merdivenin altında da raflarımız bulunuyor. Zemin kotumuzu sıfır sıfır kabul ettik. E, sahanlığımızda bir yirmi kotunda. E, planlar bu şekilde. Zemin kat planı bu şekilde. Asma kat planına geçecek olursak da e, burada da yukarı çıktığımız zaman bir çalışma alanımız var. E, çalışma masamız, sandalyemiz, e, baskı için gerekli ekipmanlarımız da burada. Bu arada e, asma kat zemin kotu da üç metre. Kesitlerimiz A ve B kesitimiz de bu şekilde kesiyor.
Kesitlerimize geçersek de e, bu A A kesiti merdiveni kesmiş oluyoruz. E, yine kaplamalar dediğim şekilde daha saydam bir şekilde taralı. Onun dışında çalışma alanı ve çok amaçlı alanı görüyoruz. Tuvaletin e, duvarı burada ve e, penceremiz gözüküyor bu kesitte de görünüş olarak. Kodlarımız da yan tarafta. E, B B kesiti. B B kesitinde yine çalışma alanı, çok amaçlı alan ve tuvalet, e, tuvaleti görüyoruz. Merdivenin bu bölümünü kesmiş oluyoruz. Yine pencereler de bu şekilde gözüküyor. Yan tarafta da kodları vermiştik zaten. E, bu binamızın ön cephesi, batı görünüş. E, pencerelerin konumlandırılması bu şekilde. E, giriş bölümümüz de bu şekilde. Yanda da yine kodlar var. E, bu doğu görünüşü, e, arka cephemiz yani. Burada da çalışma alanımıza açılan bir pencere ve tuvaletimizin penceresi gözüküyor kodlarla beraber. Ee, burası da kuzey görünüşü. Kuzey görünüşünde herhangi bir pencere açmayı düşünmedik. Kodlarla bu şekilde. Güney görünüşümüzde de e, aynı aksta iki tane pencere açtık. Kaplamalar ve e, kodlarla bu şekilde gösterebiliriz.
Taşıyıcı, döşeme ve merdiven strüktür boyutları ve türlerini anlatacağım şimdi. Neden çelik strüktür seçtik? Çünkü kullanım uzun süreli, geri dönüşümü olan bir malzeme. Ekonomik ve estetik, üretilen çelik malzeme montaj ve işçiliği daha hızlı, malzeme israfı daha düşük, depreme daha dayanıklı. Bu çelik strüktür içinde de e, kutu profiller en yaygın olan ve en rahat kullanabilecek strüktür modeli olduğu için bunu seçtik. Kolonlar ona onluk kullandık çünkü yetmiş metrekareye kadar bunu kullanabiliyorduk ve alanımızı büyütmek istemedik. E, duvarımızı büyütmek istemedik. Burada da gördüğünüz gibi ana kirişlerde ona beşlik kullandık. Aslında en başta ona onluk kullanmıştık. Bunu, bundan ona beşliğe döndük çünkü sehim yapabileceğini düşündük. O yüzden kutuda kare boyutundan dikdörtgen formuna taşıdık. Ara kirişlerde gördüğünüz gibi basamak strüktürleri bu şekilde boyutlandırdık. Aynı şekilde asma katını ara kirişleri böyle. Burada kısa bir gif var. Burada gördüğünüz gibi temeldeki temel bağ kirişi, kirişi ve sömellerin boyutlandırılması görünüyor. Aslında bunlar statik hesaba göre yapılıyor ama burada uygun olan boyutları seçerek bunu yaptık. Kolon ve kirişlerin birbirine bağlanması kaynaklama yaptık çünkü bulonlamada aslında yeteri kadar dayanıklı olmadığını fark ettim. O yüzden kaynaklama yaptık. Strüktürün temele bağlanmasında ise gördüğünüz gibi taban levhası, ankraj elemanı ve iki santimlik çelik yaka kullandık. Burada bir gifi var.
Strüktürün korozyon önleyici spreyini kullanarak korozyonda hem yerden tasarruf ederek hem de korozyonu önlemeye çalıştık. Burada demir ve paslanmaz çelik gibi tipik metallerin asil metalle kimyasal olarak daha benzer davranmalarına sebep olmasını sağlıyor. Böylece korozyonu önlemiş oluyor. Strüktür koruması için ayrı bir şey de sprey poliüretan kullanıp bunda hem hızlı bir şekilde kullanılabilen ve sıkıldığında belli bir hacmin yüksekliğine fazlalığını taşan ve o bölgeyi dolduran bir madde. Paslanmaya karşı koruyor ekstradan sprey yanında doldurar, hani boşlukları doldurarak ısı köprüsüne izin vermiyor, ısı geçişini engelliyor. Benzin, gaz, kaynak dumanı gibi dayan, karşı dayanıklı ve deforme olmuyor. Aynı zamanda rahat kullanabiliyor. Uygulama hızı da çok yüksek.
Kazı yapıldıktan sonra temeller dökülüyor. Ardından sıkıştırılmış toprak ve sonra yalıtım için X P S kaplama yapılıyor. X P S'in zarar görmemesi için altına ve üstüne polietilen film seriliyor. Blokaj ve en son grobeton döküldükten sonra temel tamamlanıyor. Temelin ölçülerini strüktür kısmında göstermiştik.
Asma kat döşemesinde çelik döşemenin altı ve üstü olarak iki ayrı olarak anlatacağım şimdi. Çelik döşemenin üstünde galvanize trapez saç kullanılıyor. Üstüne su çivisiyle sabitleniyor. beş santimlik beton üzerine şilte seriliyor. Bu şiltenin serilmesinin sebebi de parkedeki döşemeyle arasındaki boşluğu doldurmak. Meşe lamine parke kaplama kullanılıyor. Çünkü Yıldız Parkı'nda kullanan olan ağaçlardan biri de meşe olduğu için çevreyle uyumunu sağlamış oluyoruz. Burada da aynı zamanda altındaki tavan döşemesinde de alçı levha, altı sıvı plastik boya kullanıyoruz. Islak hacimde diğer döşemeden tek farkı tavan kaplamasını yeşil alçı levha, altı sıvı plastik boya kullanıyoruz. Diğerleri aynı şekilde. Zemin döşemesinde sıkıştırılmış toprak, blokaj, su geçirimsiz katkılı grobetonun yanında üzerine X P S, tesviye betonu ve meşe lamine parke yapıyoruz. Gördüğünüz gibi boyutları burada yazıyor. Islak hacim döşemesinde bunlardan grobetonun üstünde farklı olarak eğim betonu, bitümlü su yalıtım malzemesi, seramik yapıştırıcısı, seramik karo kaplaması var. kırka kırklık bir boyut tercih ettik biz. Derz dolgu malzemesi olarak da ekstradan üzerine geçtik. Merdiven strüktürü ve meşe ahşabı kaplamasında da konsol merdiven kaynaklama yoluyla yine aynı şekilde taşıyıcı strüktüre bağlandı. Meşe ahşabı kullandık kaplamalarında da ayrıca. Aynı zamanda beş santimlik küpeşte kullandık korkulumuzun üstüne. O da aynı şekilde meşe kaplama. Bu da meşe kaplamayı seçmemizin sebebi de doğayla biraz daha uyumlu olması için. Merdiven kirişi basamak strüktürlerinin boyutlandırılması görülüyor burada.
Korkulu merdivene bağlanmasında burada e, anlatımda gördüğünüz gibi e, lamine cam kullandık. Burada boyutları ve bağlanış şeklinde bir gifi var. E, lamine camı kullanmamızın sebebi e, özel bağlayıcı bir P V B tabaka yardımıyla iki ya daha fazla çeşitli kalınlık ve nitelikteki camları bir araya getiriyor. Isı basınç altında birleştiriliyor. Kırılma halinde parçalar yerine tutarak yaralanma risklerini azaltıyor. Düz camda gördüğünüz gibi parçalanıyor, temperli de gördüğünüz gibi aynı şekilde. Ama lamine camda kırıldığında yerinde sabit duruyor ve parçalanmasını önlüyor. Yani sol tarafta gördüğünüzde de P V B'nin yerleştirimi, cam yerleştirimi görünüyor.
Yani duvarda yirmi çarpı altmış çarpı yirmi beş boyutlarında gaz betonları tercih ettik. Bunlar birbirlerine örgü tutkalıyla bağlanıp şaşırtmalı olarak diziliyor. Yani strüktürle birleşen kısımda bağlanma şeklini sol üstteki gibi yaptık ve paslanmaz çelik strüktürün dışını poliüretan köpükle kaplamayı seçtik. Sağdaki fotoğrafta da dış duvar katmanlarını gösterdik. İç duvarda ise gaz betonun düz yüzeyi olduğundan kaba sıvaya gerek duymadık. Alçı sıva üstüne su bazlı beyaz boyayı seçtik. Islak hacimde ise düzeltme sıvası ardından tutunma yüzeyini artırmak için dişli mala yardımıyla seramik yapıştırma harcı sürülüyor ve kırka kırk boyutunda seramik duvar karoları yapıştırılıyor. Bu seramiklerin arasına derz dolgu yapılıyor. Dış cephe kompozit kap-, kaplama strüktüründe üçe üç kutu profilleri seçtik. Bunların üstüne çimento esaslı paneller monte edildikten sonra fileli gri kayrak taşı kaplama yapılıyor. E, diğer kısımlarda da üçe üçlük kutu profilleri ahşap renkli kompozitler kaplanıyor. E, bizim sunumumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.